Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yay burçlarını 24-31 Mart haftası kahve falında neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum tabii ki. Tüm güzellikler sizin olsun. Dilediğiniz, istediğiniz konularda da umarım güzel cevaplar alırsınız. Ama dedim ki bir de bir kahve falı bakalım. Bu hafta neler var? Şöyle hemen bir açalım. Neler var sizlere hemen şöyle bir göstereyim. Karışık mı? Biraz karışık evet, ama bazı sorunları çözmek için sanki artık el atacağınız bir hafta. Hani durduk, bekledik, sabır ettik, artık çözüm haftası gibi bir hafta görselleri var. Özellikle hane içerisinde ya da ilişkinizle alakalı bazı konular birikmiş. Bu birikimle alakalı bu hafta başlangıçlar yapacağınız bir hafta. Aslında hane içerisinde zorlanacağınız bir haftada diyebiliriz. Şimdi öncelikle hafta başı itibariyle sanki eliniz kolunuz dolu, ağır bir sürecin içerisinden geçmeye çalışmışsınız. Yani ilişki ya da hanede yaşanan bir konu, bir sorun, bu sorunla alakalı yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişsiniz. Bu konu ilişkinizle alakalıysa pazartesi itibariyle temiz görseller çıkıyor. Ya da hanenizde dediğim gibi yaşanan bir konuysa bu konuyla alakalı da temiz haber, temiz konuşma, temiz görüşmeler var. Buradaki görsellerde bir kaplumbağanın üzerinde gittiğiniz için ağır geçen bir süreç olarak değerlendirdim. Belki bir hafta, iki haftadır uğraştığınız bir konu da olabilir. Bir de burada hanede olan bir araçla alakalı bir konu, bir sorunu da çözmeye çalışıp arkanızda bırakacağınızı parantez içerisinde ilgili olan yaylar için söylemiş olayım. Şimdi ana konular aslında salı gününden itibaren başlıyor. Çünkü salı gününe baktığım zaman önünüzde duran bir kişi var. Salı, çarşamba, perşembe ilgilendiren konular olarak görünüyor. Hanede şimdi parasal konuları kafanıza takmış, ayaklarınızın olmadığı bir süreç içerisinde görünüyorsunuz. Yani bir borç, bir ödeme, bu ödemeyle alakalı bulunduğunuz yerde bulunduğunuz yerdesiniz ama kafanız o konularla alakalı diyelim. Ve önünüze çıkan bir kişi dediğim sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişi. Bu eş, partner de olabilir. Aynı zamanda hanenizdeki bir kişi de olabilir. Bu kişiye baktığım zaman elinde sakladığı bir kılıç var. Ve bu aslında görsellerde böyle bir aslan görselinde çıkmış. Bu şu demek oluyor, bir aslan burcu da olabilir evet, ama aynı zamanda aslan özelliklerini taşıyan bir kişi. Benim dediğim olsun, benim istediklerim olsun, beni gör, beni duy, ben buradayım diyen bir kişi. Ve burada siz sanki hani böyle olduğunuz yerden kalkmak istemez gibi görünüyorsunuz. Başınızın üstünde iki hare var. Aslında devamlı aynı konuları konuşup çözüm bulup sonrasında tekrardan önünüze Bu gibi konuları çıkartan bir kişiyle mücadele edeceğiniz görünüyor. Burada bu kişinin diretmesiyle, inadıyla, karışık bir zihin de var burada aynı zamanda. Böyle bir kişiyle uğraşacağınız görselleri var. Biraz geri durmuş, üstten bakar görsellerinde çıkıyorsunuz. Hani gene mi aynı konular, gene mi aynı şeyi konuşacağız, gene mi aynı şeyi yapacaksın dediğiniz, kontrol etmeye, düzeltmeye çalıştığınız bir kişi. Dışarıdan da bir kişi sanki bu konuların üstüne tuz biber ekiyor. Yani burada aslında karşınızdaki kişinin yanında ona destek veren ya da ona bu fikirleri böyle biraz aşılayan mı diyeyim, bu fikirleri konuştuğu ya da yapmak istediği şey her neyse önünüzdeki direnişine destek olan bir kişi de aslında bu konuları biraz destekliyor ve bu mevzular büyüyebilir. Burada tartışmaya açık gün olarak görünüyor. Gelen haber, giden haber, konuşmalarda tartışma, gerginlikler. Burada siz sakinliğinizi koruyorsunuz yalnız. Hani bildiğim konular bunlar benim der gibi çıkıyorsunuz. Karşınızdaki kişi bir oraya bir buraya gidecek, gelecek, bir şekilde bu konuları çözeceksiniz. Çözüyorsunuz. Karşınızdaki kişi bu sefer sanki hani çözüm noktası da şu. Karşınızdaki kişi özür dilemeyecek. Hani sanki telefonla iletişime geçiyorsunuz. Hani hiçbir şey olmamış gibi davranacak belki de. Üç parçada sıkıntısını dışarıya atmış, önünüzden çekilmiş. Hani o bazen şey deriz ya, kuyruğu kaldırdı deriz. Aynen o tarz bir kişi. Önünüzden çekilmiş, sanki hiçbir şey yokmuş gibi ondan sonraki günlere devam edecek görsellerinde çıkıyorsunuz. Hafta sonu mesela yoldan gelen yola gideceğiniz bir görsel de var. Şimdi burayı genelleyecek olursam aslında bu hafta hafta ortası biraz gerginsiniz. Bu gerginlik diye de değerlendirmeyelim. Sıkıntılı olduğunuz konular var. Bu sıkıntılı olduğunuz konularla mücadele edip hafta sonuna temiz çıkacaksınız da bize ifade eder. Tam hafta ortası böyle yaşanacak bazı konular. Hatta bir leylek var burada. Sanki böyle gagasıyla birlikte bebek getiriyor görselleri de var. Belki bazılarınıza denk gelirse eğer diye söylemiş olayım. Temiz görsellerde çıkmış o da. Şimdi maddi konular dediğimiz alan, orası da ilginç. Kafanızda ikilemler var bir kere. <clears throat> Maddi konular dediğimiz alan işiniz, parasal konular. Hani çalışmıyorsanız da cebinizdeki para ya da hanenizdeki para diye değerlendirebilirsiniz. Burada hafta başı itibariyle kafanızda karışıklık. Geçtiğimiz haftadan olan bir konunun bu haftaya aktarılması durumu söz konusu olabilir. Kafanız büyümüş. Aslında bu hafta artık çözmem lazım dediğiniz, size arkasını dönmüş bir kişiyle tekrardan bağlantı kurmaya çalışacaksınız. Burada konuşup da çözemediğiniz bir konunun çözülmesi, telefonla ya da o tarz bir şeyle iletişime geçme, yüz yüze değil de Daha çok böyle iletişime geçerek bir konuyu çözmeye çalışacaksınız. Gerçekten kafanıza takılan hadi bakalım bunu halledelim dediğiniz bir konu. Önünüz biraz girintili çıkıntılı çakıl taşları var sanki. Yani aslında canınızı yakacak ya da canınızı acıtacak bazı konuşmalar, görüşmeler yapabilirsiniz. Ama bunlar çok büyütülecek, çok canınızı sıkacak, işi yokuşa sokacak konular değil. Özellikle salı gününden itibaren mesela salı günü diyebilirim, çarşamba günü diyebilirim. Sisli puslu bir alanda önünüzü görmekte zorlanabilirsiniz. Yani oldu mu olmadı mı? İşte cevap artı mı eksi mi gibi gibi düşünceleriniz olabilir. Ama çıktığınız bir alan, çıktıktan sonra da önünüze parasal bir konu gelecek. Burada yeni başlangıç görselleriyle birlikte çözülmesi gereken artık böyle tepside sunulmuş görsellerinde çıkıyor. Yani ödemezsem olmaz dediğiniz bir paranın cebinizden çıkması söz konusu olabilir. Burada hem bir rahatlama hem de o sıkışık döngüyü halledip rahatlama görselleriyle burada da hafta sonuna temiz bir şekilde giriyorsunuz. Ama burada şey var arkadaşlar, tabii ki alt bantta bastırılan konular, bastırılan parasal konular da var diyebilirim. Bu hafta çalıştığınız iş yerinde mesela diyecek olursak eğer, salı günü bazı sıkıntılar, çarşamba ufak tefek sıkıntılarla haftayı atlatır bitirirsiniz görselleri var. Bence hane ve ilişkiler bu hafta sizler için daha önemliymiş gibi geliyordu. Gördüğünüz gibi de aynen öyle oldu. Bu sol taraf dediğimiz alan aslında haneniz, ilişkiler. Şimdi bir sıkıntınızdan kurtuluyorsunuz. Gördüğünüz gibi attınız büyük bir bölümünü ama diğer tarafta sıkıntılı bir şekilde karşınıza sanki bir kişiyi böyle ağzını kapatır ya da boğazını sıkar görsellerinde çıkıyorsunuz. Birisi uğraştıracak sizi bu hafta aslında. Genel kanım o yani fala göre. Bir anahtar var arkadaşlar. Burada mal olabilir, arsa olabilir, miras olabilir. Bakın ama kafese kalmış. Güzel haber alırsınız ama çözüm noktası bu hafta değil diyebiliriz. İş konularında çekişmeler yaşanabilir. Gene iş haneye göre daha temiz ama dikkat edilmesi gereken konuşma, görüşmeleriniz var. Burada iletişim dilinizin pozitif olması gerekirmiş gibi. Hani çünkü basamak basamak sanki bir kişiye doğru yönelmiş görüyorum sizi. <laughs> Buradaki görselde aslında bir de ayrıyetten gözünü ağzını kapatmış gibi de bir görsel var. Bu kişi biraz parasal konularda beklentili bir kişi de sanki kapatıyorsunuz ağzını yüzünüymüş gibi de bir görüntü var aslında. Genelleme yapacak olursam hane. Evet, yani buradan da aslında aksi olarak aldığımızda Hane ya da ilişkilerde bu hafta daha zorlanırsınız. Maddi kaynaklar ya da iş dediğimiz alanlar daha akışta sizi hafta sonuna götürür ya da Nisan ayına götürür diyebiliriz. Evet, gördüklerim bu şekildeydi. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı numaram 542 77 66 910 WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.